Hocam bu dinlenme molasında bekleyen bir izleyicimiz var. Ona bir ağırlayalım mı?
Tamam.
Alo.
Hay hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hacca gittiniz mi ya da Umre'ye gittiniz mi efendim?
Ha, evet gittim gittim on sene önce.
Hayır, maşallah, maşallah.
Allah kabul etsin. Maşallah.
Konya'dan izleyicimiz.
Evet.
Evet. Buyurun, biz şimdi Safa ile Merve'ye geçmeden önce sizi ağırladık. Buyurun efendim. Biraz televizyonda sesini kısar mısınız?
Ha tamam.
Ses yankı yapıyor, sizi daha iyi anlayalım.
Ha, şimdiden cumanız mübarek olsun.
Allah razı olsun. Buyurun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ay Mustafa Karataş hocamla şey, telefonla konuşmak çok iyi. Allah'ın şükürler olsun. Böyle insanlar Allah'ın şeyi eksik etmesin.
Ay maşallah.
Amin. Buyurun.
Evet, hocam şey, oğlan kardeşim otuz sene önce evlendirdik. O otuz sene otuz senedir olan kardeşim bizle, oradan kardeşimi evlendirdiğimiz gün kaybettik. Olan kardeşim otuz senedir bizle hiç görüşmüyor.
Niye tartıştınız mı? Yoksa evlendikten sonra evlendiği eşi mi aranızı açtı? Yani bilmiyorum tabii.
Evet evet eşi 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 her türlü fitneyi soktu, aramızı bozdu.
Gıybet yapmayayım şimdi.
Hiç.
Daha önce görüşüyordunuz evlenmeden önce.
Evet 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 Allah'ım.
Neyse hocam kızacak bize şimdi, fazla <laughs> ileri gitmeyelim. <laughs> Buyurun hocam. <laughs>
Ya ben esas oğlan kardeşine kızacağım.
Evet.
Şimdi eşine kabahat buluyoruz da kardeşinizin kabahati yok mu?
Asıl onun suçu var.
Es- esas o. Yani aile akrabayı kim terk ederse Allah'ın rahmeti onu terk eder.
Evet, doğru söylüyor. Ya.
Kim sılayı terk etmez gözetirse Allah da onu gözetir, dualarını kabul eder. Rızkı bol olur, ömrü uzun olur, duaları kabul olur. Çok yanlış yapmış. Ee, ev idare etmek, devlet idare etmekten zordur. O yüzden hem eşini idare edecek, hem anne babasıyla, kardeşleriyle, akrabasıyla arasını düzeltecek, bozmayacak. Bir tarafı bozuyorsa o kişide kabahat vardır. Kabahat erkek kardeşinizde. Allah ıslah etsin. İyilik yapın, hediyeleşin, gönül alın.
Amin. Hocam, hocam şey bir kere görüştüm ben onunla. Dedim ki sen bana gel oturmaya, ben sana geleyim oturmaya. Eşim izin vermez dedi.
Kardeşiniz mi diyor?
Evet.
Allah yardımcısı olsun. Çok zor durumda.
Peki eşiyle e, muhabbete girin. Yani onun gönlünü kazanmaya çalış, hiç çalıştınız mı? Böyle bir şey yaptınız mı girişimde? Bulundunuz mu?
Şimdi var ya, as, aslında var ya, annem iyi bir kız almayı bilemedi. Abdest alıp namaz kılan adamın kızını alayım demedi hocam. Hani
<laughs> Ay ya. Ya
Yani
hocam hani bir, bir kız.
hocam hep derler ya, iyi diye alırsın ama ne çıkacağını bilemezsiniz. Tabii öyle demeyelim.
yani huyları huyuna, suyu suyuna, soyları soyuna uygun olması her zaman daha güzeldir. Ama bazen iyi dediğinizde yanlış çıkabilir. Olsun, burada arayı düzeltmek size kalıyor. Kardeşinize e, el uzatın. O esas arayı düzeltecek. Eşinin böyle bir hakkı yok. Erkeğin de bu konuda onu dinleme mecburiyeti yok.
Ben kardeşim, anamla babamla görüşürüm. Sen bana nasıl yasak, yasak koyarsın? Öyle bir şey olur mu? Ama ama bir şey hep söylüyorum.
Hocam
Üç tane konu var. Canına, malına, namusuna kastediyorsa onlardan uzak durabilir. Onun dışında bir mesele yoksa bundan ufak tefek şeylerle e, yani kardeşinizi sizden gasp edemez. Böyle bir hakkı yok, günaha girer.
İnşallah buradan bizi izliyordur. Ee, hocamın söylediklerini dikkate alıyordur inşallah. Sizinle görüşürse hocam sevabı nedir hocam? Bu gelin hanım gelip aileyle görüşürse.
Ya bir de yani en az elli yaşında insanlar, otuz sene önce dedi, öyle hatırlıyorum. Yani bunların e, akla da ihtiyacı yok ki. Her şeyi görmüşler, biliyorlar yani.
Hocam mükafatı ne çok olur değil mi hocam? Böyle heveslendirelim, gelin hanım gelsin hocam.
Gelin hanım,
Veya e, erkek kardeşi gelsin.
gelin hanım zaten akıllı bir gelin hanım olsa ne yapar? Kayınpederiyle, görümceleriyle, kayınbiraderleriyle arayı açmaz ki. Kocası ihmal etse bile o arayı bulmaya çalışır, değil mi?
Evet.
Akıllı olan insan öyle yapar ama kendi menfaatini bile düşünmüyor. Çünkü huzursuz yaşarlar, mutlu olamazlar asla. Bu kadar küskünlük, kırgınlıkla insan bayramı var, cenazesi var, düğünü var. Nasıl mutlu olabilir? Allah akıl versin. Maalesef ufak tefek bahanelerle toplum böyle birbirine küs yaşıyor. Küs yaşıyor, küs gidiyor. Ahirette bunun hesabı çok büyük, ağır olur. Allah orada mahkeme-i kübrayı kuracak.
Evet. Başka sorunuz var mıydı efendim?
bir de şey hani mesela cuma fetvasında cuma İmam hutbeye çıktığı zaman sıla-i rahimi terk etmeyin diyor ya. Aynı olan kardeşim de dayıma çekmiş. Dayım da öyle. Hiç annemi ziyaret etmedi. Daha hala yaşıyor. Nasıl uzun, uzun ömrü oluyor hocam? Hani uzun, ya, yaşı uzun olur derler ya.
E ya sen, sen, sen,
Sıla-i rahimi yapanı. Sıla-i rahimi hiç yapmadı. Dayım hiç annemi ziyaret etmedi hiçbir zaman.
sen, sen de hemen ölsün.
Daha hala yaşıyor hocam.
Hemen ölsün istiyorsun sen de yani. Allah'ın işine karışılmazdır. Belki başka hayırlı işi vardır adamın bilmediğimiz.
Evet.
Yani belki başka işi vardır.
Hani.
Dua alıyordur.
Evet, peki. Peki size hayırlı günler diliyoruz. İnşallah sizin nezdinizde bütün küskünlere hocam buradan seslenmiş oldu.
Sağ olun Allah.
Ee, bütün küskünler akıllarını başlarına alsınlar ve barışsınlar değil mi hocam?
Evet. Kırma kimsenin kalbini, yapacak ustası yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.